Sümerce biliyorum, Akadça biliyorum. Milattan evvel 2400 yılında Sümerlik tamamen ortadan kalktığına göre size ben bir soru sorayım. Türkler ne zaman ortaya çıkıyor? Tufan hikayesi. Gılgamış destanında geçer. Çok fazla gürültü yapmalarından, çoğalmalarından rahatsız oluyorlar. Her şeyin bir Sümercesi vardır. 12 Aralık 12'ye 12 1939 doğumluyum ben. İlkokula başlayıncaya kadar bir nüfus cüzdanım yoktu. Nihayet ilkokula başladım ama okuldan hemen benim kolumdan tutup attılar, kaydın yok senin diye. İkinci sınıfın başında ilk aylarında benim kaydım yapıldı ve ben 3,5 sene işte okuyarak ilkokulu bitirdim. Sonra ortaokula gittim. Sonra Ankara'da Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'ne 1958-62 yılında. Şimdi Ankara'ya gittiğimde liseyi bitirip burslu bir bölümde okumak istedim. Ordinaris Profesör Ekrem Akurgal. O zaman dekan idi. Çivi yazısı çözmek ister misiniz? Vallahi ucunda dedim. Burs olursa benim bir seçme olanağım yok. Ben altından kalkacağıma inanıyorum. Zaten dedim bu bursla bedava vermeyecekler. Belirli bir anlaşma yapıyorsunuz. Bir seneye karşılık 2 sene çalışma mecburiyetiniz var. Bir de faizle ödeme var eğer başaramazsanız. Sümeroloji bölümüne 23 senedir kimseyi almamışlar. Daha evvel 1940'ta ilk mezun olan hocaları da Alman Benno Landsberger, Hans Güterbock gibi yabancıları oraya. Bizde yetişen kimse olmadığı için dışarıdan alınmış bunlar. Bir de Almanya'da tutunmalarına imkan olmayan Yahudi asıllı bunlar. Dolayısıyla onlardan beri bir başka nesil oraya kayıt olmamış. Onlar da profesör olacakları zaman önleri tıkanınca 1948'de bu adamları göndermişler. Tedbir olarak da İlahiyat Fakültesine de kayıt oldum ben. Çünkü İlahiyat Fakültesi yoldan adam topluyordu. Bir de burs veriyordu. Sonra sınıfa geldik, bir ben. Hocam dedim ben yalnız mıyım? Evet dedi, ben size söyledim dedi. Belki yalnız öğrencilik hayatınız olur demiştim dedi.
Birinci sınıfa başladığım zaman önce Akad diliyle başladım. Akad dili Sami dilidir. Yani Arapçaya biraz benzer. Arkasından Hititçe'ye başladık. Bir de ana bölümde Sümeroloji adı altında Sümer dili vardı. Sümerce biliyorum, Akadça biliyorum. Sümerce dili bir hece dili. Sümerce'de kök, fiil aynı kalıyor. Başına bir şey geliyor, prefix, ilave. Bir de içine bir ilave gelebiliyor o kökün. Ona infix diyoruz. Bir de sonuna bir ilave geliyor. Ona da suffix. Yani ona ilave edilen. Türkçe'de yalnız bir kök vardır. O kökten şeyi türetirsiniz. Bu bakımdan bir benzerliği yok. Aşağı yukarı ben kendim de bir 60-70 defa Asuroloji kongrelerine katıldım. Bir Allah'ın kulu ağzını açıp da güneş doğudan yükselir, Ex Oriente Lux tezini ya da güneş dil teorisini, yani doğudan geldiğini her türlü kültürün kabul eden bir şeyler söylemediler. Ben de o görüşteyim. Yani şimdi 2000 milattan evvel 2400 yılında Sümerlik tamamen ortadan kalktığına göre size ben bir soru sorayım. Türkler ne zaman ortaya çıkıyor? Bizim 1071'de Malazgirt. Değil mi? Diogenes'i bilmem ne yenerek falan. Bizim onlardan 2000 küsür sene daha sonra bir Gültekin yazıtlarına falan şuna da bakarsanız benim önümde duruyor hatta o kitaplarım şurada bir yerdeydi ve ya da mutfaktaydı. Sencer Divitçioğlu diye o şeyleri yayınlamış. Arada bu kadar bir boşluk var. Bunu da ben keşfettim. İzi ateş demek, nurum. Garra'da ısıtma düzeni demek. İzi garra, ızgara nedir? Isıtılarak yapılan, üstünde et, şu bu gibi şeylerin pişirildiği, kızartıldığı bir düzenek. Büyük bir ihtimalle bize o da Sümerlerden geçmiş. Sümer dilinden bizim dilimize geçen çok birkaç kelime dışında bir şey yok ama Asur, Babil dilinden geçen ben 100 tane kelime buldum. Bunlardan 50-60 kadarını bahsettim. Birkaç tanesine örnek vereyim. Asurlu tüccarlar Anadolu'ya kalay getiriyorlar, kumaş getiriyorlar ve bunları satıyorlar. %400 karla. Çünkü 2 ayda bir yapılabiliyor bu Asur'la Kaniş'in yani Kültepe, Kayseri'nin arası 1000 kilometreden fazla. Eşek kervanlarıyla bunları getiriyorlar. İşte kalayı, kumaşları toplar halinde. Bunları satıyorlar.
O zaman için kullanılan kelimelerden mesela vade var. Şimdi bizde geçmiş vadaum. Bir borcun ödeme müddetini bildiren kelime vadaum. Bir de şahit, şahatu bir insanın tarafını tutmak demek. Mesela hiç aklınıza gelir mi kabir kelimesinin kabaro, keberi gömmekten gömülen, insan gömülen yer olduğu. Bir de batik, batma kelimesi var ya, o da asıl Babil, Akatlılardan, Asurlulardan gelmiş bu da. Asur'la Babil Akadça'nın iki önemli lehçesi. Bu da işte Sümerce'nin hece yazısı. Bu hece yazısı birkaç tanesi yan yana geldiği zaman bir kelime yapıyor. Kelimeler bir yan yana geldiği zaman da bir cümleyi yapıyor. Yani önce çivi yazısı lüzumlu insan hayatı için lüzumlu olan maddelerin resimlerini yaparak A hem su demek, hem kuvvet demek, hem nehir demek, hem oğul demek. Ha, bu daha iyi bir örnek. Şu. Şu size neyi hatırlatıyor? Bir yıldızı değil mi? Bu gökyüzünde dingir tanrı demek. Tanrı'yı biz nerede düşünürüz? Herkes belki onları yer altında düşünen de vardır ama şahsi olarak benim düşüncem, ben Tanrı'yı, Allah'ı gökyüzünde düşünüyorum. Sema kelimesi de bize Akadça'dan gelmiştir. O dingir kelimesinin Akadçasıdır sema. Gökyüzü yani. Bakın neticede şu evrelerden geçerek gördünüz mü? 3200, 2800, 2000 yılları ve bu da 7. yüzyıl. Şu hale gelmiş şu. Dingir Tanrı demek bu. İnsan başı ve bakın ağzında bir yemek şeysi var. Yemek demek bu. Akalu. Şu. Her şeyin bir Sümercesi vardır. Bir çivi yazısı, hecesi yazmak için aşağı yukarı bunlardan en az 5, 6, 7, 8 tanesini kullanmanız lazım. Bunlar benim yaptığım tabletlerdir. Ben bunların sahte olduğu anlaşılsın diye üstüne de 2020 yazdım. Bu çamur kil, yarılmayan bir kil. Birazcık bunu ben oynayacağım elimle. Tabii bu yumuşak şimdi, birazcık sonra sertleşir bu. Şununla buna şekil veriyorsunuz. Daha henüz çok yumuşak olduğu için biraz zor olacak ama olsun. Ben size nasıl yapıldığını göstereyim size.
Zannedersem Sümerler oraya büyük bir ihtimalle doğudan geldiler. İran üzerinden. Bir de kuzeyden geldiği tezi falan da var ama hiç bunların hiçbirisi ispat edilemedi. Ayrıca Sümerlerin bu yazıyı beraberlerinde mi getirdikleri ya da Mezopotamya'da mı icat ettikleri tezi var. Bunların hiçbirisi hususunda çok bariz, kanıtlayıcı bilgi yok. Sümerlerin 6 tane baş tanrıları var. Sümer tanrıları heksagesimal dediğimiz 6 ve onun katları sistemine göre derecelendirilmiş Sümer tanrı ağacı. Anu'nun numarası 60, Enlil var bir tane de. En bey demek, Lil de rüzgar. Gökyüzü ile yeraltı arasındaki rüzgar tanrısı var. Onun oğlu. Onun numarası 50. 50 kelimesi oradan gelemez mi? Enlil. Bir de Ea var. Ea veya Enki. O da yerin tanrısı. Bütün yeryüzünü yaratan, nehirleri, ağaçları, mevcut olan hayvanları, insanları vücuda getiren tanrı olduğu inanılıyor. Bir de dağların sahibesi denen tanrıça var. Nin Hursak. Bunların numarası 40. Sümerler Ay tanrısını güneş tanrısından büyük saymışlar. Ay tanrısı Sin'in numarası 30. Tanrı Sin de Sümerler ona Nannar demişler. Harran tarafında çok tapılan, Babillerin daha çok taptıkları bir tanrı. Fakat güneş tanrısı ondan ne kadar büyük olduğu halde onun numarası 20. Bunun ismi Şamaş, Şems, Şemsiye de güneşe karşı kullandığımız şey demek biliyorsunuz. Babillerin baş tanrısı Asurlara karşı yaratılmış Marduk var. Marduk daha sonraki devirlerde Maruttak diye de anılmış. Şimdi millet onu Anunnakilerle ilişkilendirip hatta leopar manasına geldiği tarzında. O zamanki bilgilere göre 2012'de güya bu Marduk denen gezegen dünyaya en yakın mesafede olacakmış. 3661 yılda bir defa en yakın şeye geliyormuş. Eklips bir dönüşü var bunun. Yer yerinden kalmayacakmış yani. O kadar büyük şey olacakmış ki yani bu pandemi mandemi falan şey değil. Yağmur yağacak, rüzgar bilmem ne olacak. Yani bütün dünya, insanlık, bizim gezegenimiz mahvolacakmış. O yüzden beni çağırmışlardı Kanal 6. Ben de hiçbir korkularımızın olmaması gerektiğini Sümer şeylerine bakıldığı zaman geleceği bilme bilgisine.
Sonra bu düşünce Greklere geçmiş. Greklerin de tanrıları var biliyorsunuz. Zeus'tan tut, bu Anu'nun karşılığı, efendim Artemis bilmem İnanna'nın karşılığı. Dolayısıyla onlar da deniz tanrısı bilmem ne tanrısı da, ben tanrıların hepsini saymadım size. Buğday tanrısı da var, yazı tanrısı da var, efendim gök, yer tanrılarından, ana tanrılardan başka. Tıpta mesela hala şey olan tanrılar var, Nengisi de var, işte nebatat var, şu var, bu var. Bütün bu bilgileri onlar şöyle düşünmüşler. Yani gök insanlar eskiden tanrılara hizmet için yaratılmış. İlk insan da tanrılarının en belalısının kanını okyanusun kiliyle karıştırarak ortaya çıkarmışlar. Şimdi kutsal kitaplara baktığınız zaman insanın ilk yaratılışı da gene topraktandır. 80 sene insan şeklinde Tanrı onu yaratır. Sonra can verip meleklere de diyor ki bak bu insandır, bunu tepçiledin, buna tapın. Bu İncil'de de var, Tevrat'ta da var yani. Ayrıca pandemi yapma şeyleri de var yani benim o yazdığım 20 yazı demiştim ya. Bu şeyin içinde onları da buldum ben. Tanrılar zaman zaman insanlara kızdığı zaman mesela bütün bitkileri yakacak şekilde güneşin tesirli olmasını, sulara bakan Tanrı'nın suları artık kesmesini, yani insanların ölmesi için ne gerekiyorsa her türlü kötülüğü düşünebilmişler. Bunları da görevlendirmişler. İşte Enlil de diğer tanrıların toplantısında bunu ortaya atıyor. Korkularından onlar da bunu kabul etmişler. Tufan hikayesi Gılgamış Destanı'nda geçer. Efendim yeryüzünde insanlar o kadar çoğalmış ki Sümer versiyonunda tanrılar gürültüden gözlerine uyku girmiyor. Dolayısıyla Enlil, yerle gökyüzü arasındaki rüzgar tanrısı hiç uyuyamadığından şikayet ederek tanrıları topluyor. O Ea'yı, İnanna'yı, Yun'u, bunu. Ben diyor bir tufan yapacağım. Bu bizi rahatsız eden, uyutmayan insan neslini dünyanın kökünden kazıyacağım diyor. Ve tufan oluyor. Yani Nuh tufanında tamamen insan neslini ortadan kaldırmaya mahsus bir girişim var. Hatta işte bir de bu Nuh tufanı olduktan, ortalık düzeldikten sonra Nisir Dağı bugünkü Ağrı Dağı gibi. Şimdi mevzu o kadar uzanıyor ki ben Ağrı Dağı'nda bir Amerikalı ile birlikte biz bir şey kurduk, program kurmuştuk. Parası şeyden geliyordu. Ağrı Dağı'nın üzerindeki yazıtlar Falan diye. Ağrı Dağı'nın tepesinde bir Amerikalı adam, rahip bu esasında, doktorası bile yok. Ben dedi bazı yazılar buldum falan dedi. O zaman ben de Atlas dergisinin bir iki sayısında bir iki yazı yazmıştım falan. Benim ismimi oradan bulmuşlar. Bu gruba beni de dahil ettiler. Yazıyı okuyacak olan adam gibi. Orada 12-13 tane işaret vardı. Bunlardan 6 tanesi bilinen işaretler. Erkeklik, bayanlık, bayan şeyleri var. Cinsiyet organları. Öküz var mesela orada. Onu da kurban edilin bilmem ne diye adam tercüme ediyordu. Dışişleri Bakanlığı bana da sordu. Çünkü orayı kazmak için, bu gemiyi bulmak için teşebbüse giriyoruz. Ben epigrafistiyim şeyin. Dışişleri Bakanlığı'ndan işte iki taraflı kültür ilişkileri başkanı bir bayandan Veysel Bey burada ne düşünüyorsunuz bu hususta bilmem ne diyor. Ben dedim bunun epigrafistiyim. Mutlaka sizden izin verilmesini isterim. Ancak 12 tane bu taş bulunmuştu Ağrı Dağı'nın Ahora Gorge dedikleri Amerikalıların cehennem deresi. Bir taşın üzerinde bu 7, 10 tane 12 tane işaret var. Bunların dedim bir kısmı tamamen Sümerce'ye uyuyor. Ha buraya Sümerler gelmiş mi gelmemiş mi onu bilemem. Geminin şeyini bulduğunu söyledi adam bana. Ben o kadar yukarı çıkmadım. 128 metre uzunluğu, 58 metre yüksekliği ve 28 metre eni, 28 metrede yüksekliği olduğunu söyledi Amerikalı bana. Bunlar İsviçre'ye falan gönderildi. Hatta Ağrı Dağı'nın vali yardımcısı bu ağaç parçalarını alıp İsviçre'ye falan gidip bunları incelediler falan, gazetelere yazdı. Bu 5-10 sene oluyor buna. O Amerikalı da bu arada öldü. Bu Ağrı Dağı'nın üstündeki yazılar projemiz bizim maalesef sonu getirilemedi. Şimdi bunlar ortaya çıkınca İncil'de, Kur'an-ı Kerim'de geçen tufanın şunun bunun tamamen daha evvel olmuş olan ya da olduğu yazılan buluntulardan aynısı olduğu. Yani bunlar oral dediğimiz, yani ağızdan ağıza, insandan insana, o zaman yazı yok. Fazla insan da yazı da bilmiyor. Bu hikayelerin bize taşındığını, bunların da kutsal kitaplara girdiği tezi var. Benim şahsi düşüncem bu. 200 tane hastalık tespit etmişler. Bu 200 hastalığın içinde kulak çınlaması, burun kanaması gibi, hani bugün normal bir insanın başına gelebilecek şeylerdir bunlar. Çok sıcakta insanın bazen burnu kanayabilir, sıkıntıdan da kanayabilir, kan tazikinden de olabilir. Bunları Nar suyuyla falan şey etmişler, durdurmuşlar. Ameliyatı biliyorlar. Hatta iskeletlerde delikler buldular. Tanrılar şu veya bu nedenle insanlara kızabiliyorlar. Orada da maalesef gene aynı Enlil'in Gılgamış Destanı'ndaki tufan hikayesinde olduğu gibi çok fazla gürültü yapmalarından, çoğalmalarından rahatsız oluyorlar. Tekeri ilk bulanlar Sümerler. Onların buldukları tekerde, teker böyle bakın şurasını kesin. Şurada bir delik var ama köşeli. 4 tane buna gişkigir demişler. Hatta Akadçasına da narkaptu diye. Fakat zamanla bu döne döne buradaki bu köşeler aşılmış ve onu da gayet güzel geliştirmişler. Bu Kadeş Anlaşması'nın kırıksızmış gibi. Yine benim yazdığım işte arkasında da yazıyor burada bakın. Tuppi Annuti Eşu. Bu tablet yenidir. La Labiri. Eski değildir. Mu 2011'de yazmışım ben bunu. Bak. Hani birisi bunu orijinal diye yutturmaya kalkarsa belirli şekiller kullanıyor. Nasıl bugün visit card küçücük bir şey oluyor. A4 ne bileyim normal bir sayfa şeklinde oluyor. A3 daha büyük oluyor falan. Böyle formatlar kullanmışlar. Sigara paketinden tutun da kibrit kutusu gibi, A4 büyüklüğündeki gibi. Bu benim hediyem olsun sana. Senin ismin bu. Ancak bunu nereye koyalım da bu ezilmesin, yani şeklini kaybetmesin. Olmazsa bir kutuya koyarız. Mecburi hizmetim vardı. Ben İstanbul'a geldim. Elime bir tane mektup. İstanbul Arkeoloji Müzelerine ben daha evvel bırakın müzeye gelmeyi İstanbul'a gelmemiştim. Niyetim oradan askere gidip yedek subaydan sonra da öğretmen olmak. Bu bölümleri bitirenleri tarih hocası yapıyorlardı. Ben 30 Temmuz günü geldim İstanbul Arkeoloji Müzelerine. Havanın çok sıcak olmasına rağmen kravatlı, işte birkaç takım <laughs> elbisesi oluyor, öğrencinin nesi olur. Neticede Muazzez Çığ'la birlikte bir hanım vardı orada, Hatice Kızılyay. Muazzez Hanım benim oraya ona haber vermeden gelmeme biraz bozuldu. Bize sormadan dedi, sizi niye buraya tayin ediyorlar falan. Muazzez Hanım niye dedim, size soracaklar ki siz de buraya tayin olmadınız mı?
Müzede çalışmış olmaktan gelen, bol malzemeden gelen imkanla diyeyim ben, hemen hemen benim okuyamadığım, bilemediğim bir şey yok. Sümerler zamanından başlıyor bu. Evlenme akitleri, mutlaka bir tabletiniz olacak benim yazdığım gibi. Orada da işte filan filanı karılığı aldı. Hiçbir şekilde onu kötü bir şekilde bırakmayacak diyor bazılarında. Genelde eğer koca onu bırakırsa 2,5 kilo gümüş verecek. Kadın onu bırakırsa o da 2,5 kilo gümüş verecek. Bir de Anadolu'ya gelen tüccarlar Asur şehrinde, yani Mezopotamya Dicle'nin ortasında kurulan Ninive denen şehir dışında Anadolu'da uzun zaman eğlendikleri için Anadolu'da yosma dediğimiz, yani köle gibi bir kız almışlar. Bunların da kontratları var. Onlar da hiçbir zaman yanlarında ikinci bir kadın istemiyorlar dizlerinin dibinde. Hangi şartlarda olursa olsun, mesela Hitit krallarından Hattuşil'in kızı ikinci şeye Mısır kralına Ramses'e veriliyor. Öyle şartlar koymuş ki hiçbir zaman diyor kızımın odasında başka biri bulunmayacak. Dizinin dibinde bir başka kadın oturmayacak. O diyor sarayın baş kızı olacak. Her türlü şey ona yapılacak. Önce o gelecek diyor falan ve Ramses de bunu kabul ediyor. Bunu köle o statüsündeki kadınlar da kabul etmemiş. 2500 civarında tableti yayınlamışımdır. Toplam olarak 10.000 civarında tableti ben incelemişimdir. Dicle ve Fırat'ın suları çok alüvyonlu, milli olduğundan zannederim içme suyunun elverişsizliği nedeniyle bunlar birayı da icat etmişler. Burada da bira imalatıyla ilgili daha önceki devirlere ait bunlar getirilip saraya verilip de insanlara dağıtmak için toplanan yiyecekleri bildiriyor. 1906'da Almanlarla birlikte biz bir Boğazköy'de kazı başlatıyoruz. Boğazköy Hattuşas, Hititlerin başkenti. Aşağı yukarı bugün sayısı 50-60 bini bulan tablet bulundu. 10.400'ü bunun bizde pişirme olanakları, yapıştırma olanakları, bir de ayrıca okuma olanağı olmadığı için Almanya'ya, Berlin'e gönderilmiş. 1915 ile 1917 senesinde iki seferde 33 sandıkta. Tekrar geri verilmek üzere anlaşmayla Sınıra eşlik timi de gönderilerek şark bilmem ne sigortayla gönderiliyor. 2925'i İkinci Dünya Harbi'nden evvel gelmiş. Ta 1978'e kadar tabletlerde bir talebimiz olmamış. Almanya 1987'nin 10 Kasım'ında getirdim ben. Tabletler gelecek, nasıl gelirse gelsin, beni oraya gönderdiler. Ama ben başarılı oldum. Bunları 7500 tableti tek tek alıp kaydını yapmak, onları ambalajlayıp sandıklara koyması, getirilmesi falan beni bir 2-3 ay orada tuttu. Bu tabletleri hemen verdiler bize onlar. Hiçbir güçlük çıkarmadılar. 23 tane sandığımız var. Nasıl gideceğini bilmiyorum. Bunlar sigortalı gidilse para yok, pul yok, taşınacak şey yok. Bende o yetki yok. Gittim dedim, siz herhalde Türk Hava Yolları'nın yetkililerisiniz. Evet dediler. Ya dedim, şu devletin dedim 23 tane sandık buradan teslim aldığımız arkeolojik eseri var, tabletler. Şunları bir Türkiye'ye atsak paramız pulumuz yok. Deyince adamlar hemen getirin dedi. Kilit lazım oldu bunları kilitlemek için. Büyükelçiye çıktım ben, dedi ki Türkiye'den dedi kilit parası gelirse dedi kilit alırız. Efendim <laughs> ben bunları dedim kendi cebimden de alırım. Doğu Almanya o kadar ucuzdu ki Batı'da içtiğiniz bir kahve fiyatıyla Doğu'da 32 tane çay kahve içiyordunuz. Bu kadar ucuzdu yani. Gittim 23 tane kilit aldım. 4 mark tuttu, Deutsche Mark. Yani kısacası Almanların yardımıyla bunları havaalanına taşıdık. Uçağa bedava bindirdik. Sigortasız ta Ankara Esenboğa'ya getirdik. 63 yaşındayken ben 63 yaş ve üstü insanları bir emekli ettiler. Erkenden emekli oldum.